Asel Mira anneciğim, sana daha yemek yedirmem, oyun oynamam, altını değiştirmem ve uyutmam lazım. Bu kadar çok şeyi tek başıma nasıl yapacağım? Bir de hastasın, sürekli ağlıyorsun. Sana bu kağıdı veremem. Bunu verirsem çünkü onu yersin anneciğim.
Oldu.
Bahar, Banu Alya, bugün sizin yardımınıza ihtiyacım var.
Bu tarz ne?
Anneciğim bugün Asel Mira'ya bunların hepsini yaptırmam lazım. Bir de çok huysuzluyor. Gece de hiç uyuyamadım. Bana yardım eder misiniz? Gerçekten mi?
Gerçekten. Anne ne yapabiliriz?
Kızlar, yemek yedirmeyi kim yapabilir?
Ben.
Kim oyun oynayabilir?
Ben. İkimiz de.
Altını kim değiştirir?
Anne.
Peki kim uyutur kardeşinizi?
Ben.
Tamam, o zaman bütün görevleri bugün yerine getirmemiz lazım. İlk önce kardeşinize bir tane oyuncak getirin anneciğim, ağlamasın. Ne istiyorsun sen? Bak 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 bak. Aa! Bahar anneciğim, güzel bir oyuncak getir kardeşine. Sonra kardeşinin yemeğini yedirmemiz lazım. Çok acıktı herhalde, ağlıyor. Anneciğim onunla nasıl oynasın ki? Oyuncakları vardı ya kardeşinizin, böyle küçük şey vardı, tavşancık falan vardı. Tırtılı vardı anneciğim, tırtılını da getirebilirsin. Asel Mira, bugün sana ablaların bakacak, tamam mı aşkım? Olur mu? Çok huysuzsun Asel Mira. Dişlerin mi çıkıyor? Aç bakayım ağzını bakayım. Aç bakayım. Ama niye bu kadar huysuzsun? Aç bakalım ağzını bakayım. Aa, ne getirdi bak ablan, gördün mü? Bak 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 bak. Aa. Bahar anneciğim, kardeşinin bir meyveli yoğurdu vardı, bebe bisküvili, onu getirir misin? Ablası yemek yedirecek benim kızıma.
Anne ben getirdim onu.
Getirdin mi? Tamam, kaşık getirsin. Bahar anneciğim sen de kaşığı getir, kardeşinin mamasını yedir, olur mu? Bunu mu istiyorsun? Al bakalım. Aa, bunu istiyormuş. Bundan mı ağlıyordun sen? Bahar kaşık getir anneciğim bir tane. Hadi bakalım, şimdi kardeşini ben güzel yastığa yatıracağım anneciğim. Sen de güzel mamişini yedir, olur mu?
Hı hı.
Mira, ne istiyorsun? Bak abla sana mama yedirecek anneciğim. Gördün mü, mamadan yedirecek.
Bana bir tane daha getiriyor.
Aa, evet, Banu Alya bir tane daha getirsin. Onunla oyun oynarken biz de yediririz sana. Ay, önlüğünü de mi taktın ablası ya?
Biraz sallayalım. Evet anne.
Sen bu işi biliyorsun anneciğim.
Anne bir tane de bir şey.
Tamam anneciğim, kardeşinizin karnı doysun, sonra siz de yiyin.
Bence de.
Al bakalım Asel Mira. Oo, bu da buz gibiymiş. O ılımış mı anneciğim?
Evet.
Bakayım ben. Evet, ılımış. Hadi bakalım. Acaba yedirebilecek misin Bahar kardeşine?
Ben Hı hı, yediririm. Kendi yiyor.
Aa, bu yenmeyeceksin annem, bunu yiyeceksin.
Uçak geliyor.
Hadi aç bakalım. Aç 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 aç. Aferin. Sevdin mi sen bu meyveli yoğurdu? Arkadaşlar bunun içinde bebe bisküvisi var.
Uçak geliyor.
Aç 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 aç. Ham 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 ham. Aa, açmıyor ağzını.
Uçak.
Ha, kapı çalındı anneciğim. Anacığım kapıya bakar mısın? Gel. Hadi ham ham ham. Asel Mira.
Asenia.
O da kapıya bakmak istiyor herhalde. Aç bakalım ağzını. Ham yap.
Sen çok sevdin ya bu meyveli yoğurdu. Aa bak bak, Bahar kardeşini kandırıyor.
Kandırmaya çalışıyorum.
Anneciğim sen öyle mi kandırıp yediriyorsun?
Tamam.
Ne oldu? Anneciğim zaten birazcık daha yese yeter. Çünkü az önce de yemişti. Banu Alya o arada arkadaşlar meyveli yoğurdu hüpletiyor. Görmüyor <laughs> değilim Banu Alya. Size de vereceğim ama anneciğim, merak etmeyin. Aç bakalım ağzını.
Canım çekti.
Asel Mira uçak geliyor, uçak geliyor. Aferin sana. Aferin benim kızıma. Ay onu yiyor, bak bak onu yiyor.
O diğer kere o.
Dur. Aferin sana anneciğim. Ben olmasam bile kardeşinize siz bakabilirsiniz yani, o kadar güveniyorum size. Ham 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 ham. İstemiyor musun? Ver bakayım anneciğim, bir de ben deneyeyim. Asel Mira uçak geliyor, uçak geliyor. Hoppala Allah.
Allah.
Aç bakalım ağzını. Herhalde Asel Mira'ya bu kadar yeterli.
Bence de çünkü karnı doydu.
Bir de ben ya da Banu Ali anneciğim kardeşim biberona su koyup onu getirebilir misin? Birazcık su verelim. Bunu da götür anneciğim. Sonra siz yersiniz. Asel Mira fazla yemedi. Dur ağzını da silelim şöyle.
Ben silmiştim biraz.
Hop gel bakalım. Önlüğünü çıkartalım.
Çekti.
Asel Mira'nın suyunu getirelim. Uykusu mu geldi yoksa ama uyutmayı Banu Ali yapacaktı. O zaman yemek yedirme görevini bitirdiğimize göre buna bir tik atabiliriz.
İşaretleyelim.
Yemek yedirme görevi senin olduğu için sen buna bir tik atabilirsin.
Hakikaten.
Yap bakalım. Aferin sana. Şimdi sıra oyun oynamada. Banu Alya nerede bu arada? Banu Alya?
Anne.
Biberonlu su getirdin mi? Getir bakalım.
Evet.
Al bakalım anneciğim. Acaba su içecek mi? Al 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 al. Aferin sana. Nasıl susamış ablaları gördünüz mü?
Gördüm.
Anneciğim çok susamışsın ya. Dur anneciğim ses yapma da bir suyunu içsin ablası. Al bakalım Asel Mira, içecek misin daha? Yok daha içmiyor. Şimdi sıra hangisinde?
Oyun oynamada.
Oyun oynama zamanı. Asel Mira anneciğim şimdi beraber oyun oynayacağız.
Anne karşıya bak.
Kızlar bana bakın. Güzel bir ev yapalım mı?
Evet.
Yastıklardan ev yapalım. Asel Mira da onun içine gelsin. Hayır anneciğim sandalyelerden değil yastıklardan yapalım. Sandalyelerden çok uğraştırıyor bizi. Yastıklardan yapabiliriz ama. Getirin bakalım. Çok fazla büyük bir ev olmasın. Anneciğim oraya koymana gerek yok. Orada zaten şimdi şey var ya, koltuk var ya.
Evet ben de koymuyorum.
Onu böyle bu tarafa getir. Dur anneciğim.
Anne çok küçük oldu.
Şu kadar yeter. Yetmez mi bu kadarcık bize?
Yetmez.
Küçük mü olur? Tamam. Şunu koyalım şöyle. Arkadaşlar biz evimizi kuralım.
Sonra
Sonra en son halini sizinle paylaşalım.
merak ediyoruz bize nasıl bir çadır yaptın?
Çok güzel bir çadır yaptım. Şimdi arkadaşlarımıza da gösterelim. Arkadaşlar çadırı sonra ben Bahar ve Banu Ali'yi evet çıkarttım.
Güzel. Barbie çadırı olmuş.
Dedim ki size sürpriz yapacağım dedim. Şimdi çadırın içine giriyoruz. Asel Mira'mızı da alacağız. Nasıl olmuş çadırın içi?
Anne mükemmel olmuş.
Arkadaşlar bakın bu ne?
Aa, Barbie yapbozu mu getirdin? Ama anneciğim onu kaldırmak zorundayız. Çünkü Asel Mira'yı oynatacağız ya şimdi onların hepsini ağzına alır. Asel Mira, anneciğim sen de çadırın içine girmek istiyor musun? Hadi gel girelim, hadi gel. Asel Mira, hadi gel bakalım.
Gel sen bile.
Sen çadırımızı sevdiysen buraya doğru gel. Hadi gel.
Buraya gel.
Gel gel gel. Bak ablan sana mikrofonla şarkı söylüyor. Asel Mira hadi gel.
Gel.
Nasıl geliyor gördünüz mü?
Evet anneciğim.
Çok sevdi çadırımızı.
Gel buraya.
Asel Mira hadi gel gel gel.
Ellerinden öpeceğim.
Nasıl geldi?
Ellerinden.
Gel. Anneciğim ben o tarafa geçeyim. Siz kardeşinizi burada oynatın olur mu? Asel Mira anneciğim hoş geldin çadırımıza.
Gel gel. Gel.
Gelin bak bak. Asel Mira burada bir sürü oyuncak var. Barbie yastıklarımız var. Gel bunlarla oynar mısın? Kardeşini şöyle önüne doğru oturttur anneciğim. Şuraya otursun. Yere oturtturun ablası şuraya. Heh. Koy şöyle. Evet. Düşmesin arkadaşlar. Daha şu an desteksiz oturamıyor. Asel Mira bak bunlar ablalarının suluğu.
Anne bir de ne yaptım biliyor musun? Bak yastık var tavanında, ona böyle böyle yaptı oturdu.
Evet. Evet anneciğim yavaş yavaş kendisi kalkıyor. Bak Asel Mira bunlar ablaların suluğu bak.
Bak senin adı var.
Güzel mi? Al bakalım belki bundan da su içebilir. Hadi ondan su iç sen.
Nay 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 nay.
Al bakalım Banu Alya'cığım, sen susadıysan suyundan içebilirsin. Ay çadırımız gerçekten çok güzel oldu ya.
Anne bu kolaymış.
Evet. Kola mıymış? Ay ben de evet demişim. Kızım sen şaka mı yapıyorsun? Arkadaşlar yalan söylüyor tabii ki. Beni kandırmaya çalışıyor.
Na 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 na.
Meyve suyu, meyve.
Siz hep kendiniz oynuyorsunuz ya. Asel Mira'yı oynatacağız diyorum. Siz kendiniz oynuyorsunuz. Asel Mira. Al bakalım.
Ben de sana bir kitap okuyacağım.
Hadi kitap da oku ablası. Belki uyur o arada.
Orçun ile kardeşi.
Ay çok güzel bir kitapmış. Asel Mira çok şanslısın. Senin iki tane ablan var ya.
Alo Asel Mira, iyi misin? Alo.
Konuşamıyor şu anda ablası. Daha konuşmayı bilmiyor.
Alo. Anne okuyayım mı?
Oku anneciğim sen. Belki o arada kardeşin uyur.
Anne suyu dökecek. Anne suyu döker.
O gün.
Tamam suyu şu tarafta koyalım.
Anne bir içmesine deneyelim mi?
Tamam. İç bakalım.
İç.
Anneciğim daha pipetle su içmeyi bilmiyor. O oyun oynuyor. Bahar. Anneciğim o daha biraz daha büyük kitabı ya. Bebek kitabı alalım.
Evet.
Onu okuruz kardeşin olur mu?
Olur bebekler.
Asel Mira'ya bunu verelim bakalım çalabilecek mi? Asel Mira bunu çalabilir misin sen? Hadi bas bakalım bunlara. Bir dakika şimdi durun kendi bas. Hadi bas. Bas. Ay basamıyor, korkuyor mu acaba? Aa. Hadi bas Asel Mira. Dur anneciğim o kendi bassın. Hadi bas kızım. Allah! Asel Mira bastı arkadaşlar.
Dur dur baba. Asel Mira var.
Hadi bas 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 bas. Bunlardan ses geliyor mu? Aa bakın bu da ses yapıyor. Hayır hayır bakın bu yapıyor sesi bakın. Bu yapıyor bu.
Anne bir dur dur. Bu yapıyor mu?
Gördün mü?
Ha?
Aa, bu da yapıyormuş gerçekten. Evet.
Bu yapıyor mu?
Onu da yeni öğrenmiş olduk. Tamam yeter artık, kafam şişti gerçekten. Ay bir şey söyleyeceğim. Burada bir koku var.
Bence altını yapmış olabilir.
Aa, altını kim değiştirecekti?
Abla, abla.
Hayır, ben değil ben.
Allah düştü kızım, kardeşinize dikkat etsenize ya. Ay altını ilk önce o zaman işaretlememizi yapalım. Asel Mira ile oyun zamanımız da bitti arkadaşlar. Altını da herhalde mecburen ben alacağım. Arkadaşlar ikinci maddemizi de tamamladık. Sıra altını değiştirmede. O zaman madem Asel Mira'nın altını değiştirmiyorsunuz, bana bir ıslak mendil ve bez getirin.
Anne ben değiştiririm.
Hayır sen de değiştiremezsin. Hadi ıslak mendil ve bez getir Banu Alya'cığım bana. Ya da Bahar sen. Hadi bekliyorum anneciğim. Asel Mira sen bu çadırı çok sevdin değil mi? Buradan çıkmak istemiyorsun. Seni gidi yaramaz ama altına yapmışsın. Çok kötü kokuyorsun Asel Mira.
Ben değiştirmem anne.
Tabii değiştirmezsiniz. Oyun oynatırsınız ama altını değiştirmezsiniz Asel Mira. Çok kötü kokuyorsun ya.
Anne bu 9 parça size yapayım mı?
Yap bakalım.
Bak şimdi.
Sen yap, en son bize göster. Banu Alya nerede kaldın kızım? Buralar çok kötü koktu. Getir. Aferin.
Ben sesini duyamıyorum ki.
Pişik kremini de getirmiş Banu Alya kardeşi için.
Anne evet çok kötü kokuyordu.
Hadi bakalım Asel Mira, altını alalım, temizleyelim seni ya.
Sonra da
Şimdi altını değiştirdik, rahatladın mı? Seni gidi yaramaz, seni gidi yaramaz. Bu bezi kim atacak?
ben atarım.
At at hadi bakalım götür. Ne oldu? Çok mu kokuyor? Hadi bekleme o zaman, koş onu götür. Mira'nın altını değiştirme görevi de tamamlandı arkadaşlar. Şimdi bir tik daha atabiliriz. Gel bakalım Banu Alya'cığım. Bir tik daha atalım. Onu da buradaki sarı kalemimizle atalım. Aç bakalım şunun ucunu, anneye yardım et birazcık. Çek Allah, çeksene.
Ben de.
Şimdi buna da tik atıyoruz.
Şimdi
Ve son uyutma görevi kimindi?
benim de.
Tamam o zaman Banu Alya bebişi uyutuyor.
Ben hiç yapmadım.
Sonra bugünkü bütün görevlerimiz bitiyor.
Tamamlanıyor.
Banu Alya çadırın içinde mi uyutacaksın kardeşini? Tamam hadi bakalım uyut.
Ben yastıklarıyla.
Tamam, Barbie yastığıyla uyutacakmış. Geliyorum anneciğim hemen. Geldim çadıra. Aa, ne yapıyor? Hadi Asel Mira. Asel Mira. Hadi anneciğim dandini yapıyoruz. Hep birlikte dandini söyleyelim mi? Belki uyur.
Evet, 1, 2, 3.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana.
Dani dastana.
Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı.
Anne siz çıkın, ben uyutuyorum.
Tamam o zaman hadi gel Bahar'cığım biz çıkalım. Banu Ali burada sessizce uyutsun. Banu Ali'cim son görevi tamamlayınca tik atmayı unutma, tamam mı?
Tamam.
Hadi anneciğim gel biz çıkalım.
Oh, bugün bütün işlerim bitti. Çok rahatladım ya.
Ben de. Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Asel Mira'yı cıbı cıbı yaptıracağız. Banyo yaptıracağız.
Cıvı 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 cıvı.
Onun için böyle küvetini getirdik. Asel Mira'yı koyalım mı anneciğim küvetine?
Koyalım anne.
Zaten merak ediyor arkadaşlar. Sabahtan beri bunu ellemeye çalışıyordu küvete. Ayağını çek anneciğim. Heh. Gel bakalım Asel Mira, hop bırak ablası.
Tamam.
Otur bakalım içine Asel Mira'cığım. Şimdi cıbı cıbı yapacaksın, tamam mı? Otur. Otur bakalım. Beğendin mi sen burayı Asel Mira? Arkadaşlar artık desteksiz biraz biraz oturabiliyor. Kızım al bakalım. Şimdi ben sana su getireceğim. Böyle ben birazcık kovaya su dolduracağım.
Anne ben de üstüne dönebilir miyim?
Tamam anneciğim, beraber yıkayacağız zaten. Sen birazcık su dökersin. Kafasına böyle dalin şampuan dökeceğiz arkadaşlar. Asel Mira, anneciğim sen bunlarla mı oynamaya çalışıyorsun? Bak burada yengeç var. Burada su damlaları var, balıklar var.
Anne bunlar şeker mı?
Anneciğim herhalde içinde yapışkan sticker. Asel Mira, ben suyunu getireyim mi anneciğim banyoda senin ya?
Bence getir.
Siz bekleyin o zaman. Asel Mira üşümeden hemen banyosunu yapalım. Sevdin mi kızım sen burayı?
Anne ayaklarını buraya uzatıyorlar.
Oraya uzatmaz anneciğim, öyle düşer. Şimdi ben kardeşimi böyle tutacağım. Sen bunu nasıl dökeceksin, tamam mı, yavaşça? Bakalım Asel Mira'nın arkadaşlar suyu tam ona uygun arkadaşlar. Vücut sıcaklığında. Oh, sıcacık su. Hemen bunu doldurayım. Bir an önce Asel Mira'yı banyo yaptıralım. Su orada dolarken şampuanımızı da götürelim. Asel Mira bak kızım, seni bu şampuanla bıcı bıcı yapacağız, biliyor musun sen? Hayır, bu yenmez. Banu Alya kardeşini tutsana, buraya kalkmaya çalışıyor. Bu yenmez anneciğim, bunu böyle kafana dökeceğiz, mis gibi yapacağız. Aa, ne yapıyorsun, dur. Aa bak düşecek.
Ya çakalım mı?
Kalk ayağa. Allah Allah. Heh, ne oldu? Durmadın mı sen içinde? Yaramaz seni.
Anne!
Aa evet anneciğim, banyoda kullandığımız süngerini getirmeyi unutmuşum. Asel Mira, o süngerle şimdi cıbı cıbı yapacaksın. Hayır bak. Ay gözü Dalin de görüyor musun anneciğim?
Yaparım.
Dalini almaya çalışıyor. Otur bakayım şuraya, otur.
Anne talinkim de çok güzel.
Heh.
Çok da tatlı.
Evet, Dalini de buraya koyalım. Asel Mira görmesin arkadaşlar. Gördüğü an onu almaya çalışıyor. Aa bak bak gördü. Al anneciğim al.
Anne,
Asel Mira alacak diyor yoksa onu.
kendi kafama sıçacağım.
Hayır anneciğim, verir misin onu bana? Şimdi birazdan banyo yaparken dökeceğiz Asel Mira'nın kafasına. Tamam mı? Sevdin mi sen burayı? Hiç ağlamıyorsun.
Şunu ver.
Bakıyorum da. Dikkat et anneciğim, düşmesin kardeşin. Evet arkadaşlar, Asel Mira'nın cıbı cıbı zaman. Aa ne oldu anneciğim? Sevmedin mi suyu sen? Aa istemiyor suyu. Asel Mira bak bak bak. Bak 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 anneciğim, bak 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 bak.
Aa, elim yandı.
Yok anneciğim, o kadar sıcak değil, güzel. Cıp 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 Asel Mira. Hadi oyna anneciğim, hadi oyna bak. Aa suyla oyna. Gel bakalım, azıcık da köpük sıkalım şöyle. Bakalım köpük köpük olacak mı buralar?
Köpük köpük.
Tamam. Dur bakalım.
Aa Asel Mira bak köpük köpük yaptık her yeri. Hadi oyna gel. Böyle böyle yap. Arkadaşlar Asel Mira sevmedi herhalde suyu. Anneciğim oynasana, normalde seviyorsun ya sen suyu. Asel Mira. Hayır anneciğim öyle üstüne dökme dur. Şimdi yavaş yavaş dökeceğiz her yerine arkadaşlar. Suya alışması için, yoksa ağlıyor bir anda dökünce. Asel Mira bak ne güzel köpükçük yaptık sana. Dur bakalım az az suyu dökelim. Ay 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 ay.
Aa, anne elim hep köpük oldu.
Ama dur anneciğim azıcık kollarını sıva Banu Alya. Ay Asel Mira sevdin mi sen, sevdin mi? Ya da kafasına en son dökelim ağlayacak gibi. Dur anneciğim dur. Bana bak bakayım. İşte bu kadar.
Hadi biraz köpük köpük yapalım.
Dur köpük köpük yapalım. Hadi buraları birazcık daha köpük yapalım Asel Mira. Ay çok güzel oldu bu yaşı ya. Sevdin mi sen? Hadi bakalım. Ay Banu Alya anneciğim suyu az az dökelim mi kardeşin? Hadi gel bakalım al sen şu suyu. Tut anneciğim.
Tamam ben.
Heh, şöyle kollarına getir anneciğim. Kollarını ellerine dök bakalım. Azıcık azıcık dökelim. Kızım getir seni. Elleri yaramaz seni. Ver anneciğim sen bana azıcık dök suyu. Hoppala şöyle her yerini yıkayalım, mis gibi koksun. Dök anneciğim biraz da. Hoppala sen biraz sevdin mi suyu sen sevdin mi? Ay hiç bakmıyor arkadaşlar, şu an pek mutlu değil herhalde. Gel şu küçücük minnacık ayaklarını da yıkayalım anneciğim.
Hayır bunu oynuyor.
Ayaklarına da dök Banu Ali ablası, dök bakalım. Ne oldu kızım? Beni kurtar der gibi bakıyorsun ya.
Şu ayaklarını yapalım.
Sen biraz sevmedin mi? Dur gel biraz daha köpükçük yapalım Banu Ali. Sen bir oynamazsa biz seninle ikimiz oynayalım gel. Hop köpük köpük oldu her yer ya. Banu Ali sen de girsene küvetin işte. Aa bak, aa sabunu yiyor olmaz. Ağzına sokmuş ya.
Anne nasıl diyeyim?
Hayır olmaz Asel Mira olmaz diyorum. Bu giyemezsin. Ağzın köpük mü oldu ya? Dur bakalım. Allah'ım hala ağzını açıyor. Köpük mü yiyeceksin? Anca dur köpüğü verme. Baksana yemeye çalışıyor. Oyun oynasın diye biz köpük yaptık. Asel Mira arkadaşlar köpüğü yemeye çalışıyor. Banu Ali ya. Bence Asel Mira'dan sonra sen gir anneciğim bu küvetin içine. Seni banyo yapalım olur mu?
Tamam. Olur.
Hadi bakalım hadi Asel Mira banyo olman lazım. Bir an önce kurulayacağız seni, üşütmememiz lazım. Hadi bakayım. Dur bakayım.
Sırtına da yapalım.
Dur gel bakalım Asel Mira, ayaklarım falan ay çok kirlendi. Yat bakalım azıcık şöyle. Aferin işte bu kadar. Küvetin içine yat kız, ne yaptın sen ayaklarını öyle ya? <laughs> Ay seni minnoş seni, ayaklara bak ayaklara.
Kafasını da yapsın mı suya?
Evet anneciğim arkadaşlar biz şimdi Asel Mira'yı tamamen yıkayacağız. Sonra uyuturken videomuza devam edeceğiz. Asel Mira banyomuzu yaptık mı aşkım? Cıbı cıbı yaptık mı? Senin uykun geldi mi? Sevdin mi sen banyo yapmayı? Banu Ali ne güzel banyo yaptırdık değil mi Asel Mira'yı?
Evet cıbı cıbı yaptı.
Senin üstüne ne oldu böyle?
Su geldi.
Hii, dizin falan her yerin sırılsıklam olmuş. Sanki arkadaşlar Banu Ali'yi banyo yaptırdık. Kızım sen nereye kalkıyorsun artık? Yapacağız Asel Mira. Hadi anneciğim. Ablası bunun biberonu vardı, suyu vardı, maması vardı. Onları bana bir getirir misin?
Tamam.
Mutfaktaydı sanırım. Asel Mira bana bak artık uyuma zamanı ama kalk. Aa, nasıl kalkıyorsun ya? Kalkma Asel Mira.
Hadi anneciğim, hala kalkacağım diye uğraşıyorsun Asel Mira. Getir anneciğim, hadi getir bir ablası. Susadı herhalde. İlk önce su verelim. Sen de o üstünü hemen değiştiriyorsun, tamam mı?
Tamam.
Sırılsıklam olmuşsun. Aç bakalım ağzını. Ya da bekle anneciğim, kardeşini uyutalım. Hava sıcak, o kadar soğuk değil. Sonra ben sana yeni güzel kıyafetler veririm.
Tamam.
Anlaştık mı? Allah, iç bakalım suyunu, hadi seni gidiyor. Tut ablası sen. Bakayım maması yeter mi Asel Mira'ya? Herhalde yeter arkadaşlar. Onu istemiyor anneciğim, bırak artık. Mamasını emsin. Asel Mira'yı uyutalım, güzel güzel üstümüzü giyinelim. Olur mu Banu Alya?
Tamam anne.
Hangi kıyafetini giyeceksin?
Bilmiyorum anne.
Şöyle güzel mor takımların var, diğer morlar.
Aa, nice.
Onları giyer misin? Evet, onları giyelim, tamam mı? Al bakalım.
Tamam.
Asel Mira hadi anneciğim. Yapalım. İçsin anneciğim mamasını. Hadi bir an önce uyu Asel Mira ya. Kızım bugün hiç uyumadı biliyor musun doğru düzgün?
Ha.
Banyo yaptırayım belki uyur dedim ama herhalde yine uyumayacak.
Aa, kendi diyor.
Aferin sana, hadi iç. Ay, tırnaklarını kesmeyi unuttuk.
Artık büyüdü.
Asel Mira'nın tırnakları ne kadar uzamış arkadaşlar. Şuna bakın, minnak minnak ama yüzünü, evet yüzünü çok çiziyor.
Dişi de çıktı. Hatta 3 tane çıktı.
Hayır anneciğim, 2 tane diş çıktı. Hadi o zaman yapacağız.
Hayır anne, 3 tane.
Asel Mira hadi kapat gözlerini. Asel Mira hadi. Asel Mira uyu anneciğim. Banu Alya, Asel Mira'nın küvetini sevdin mi anneciğim? Küçükken onunla sen de yıkanıyordun biliyor musun?
Evet.
Arkadaşlarımız acaba küçükken onların da böyle küvetleri var mıydı? Soralım bence, yorumlara yazsınlar.
Bence vardı.
Arkadaşlar sizin de böyle Asel Mira gibi küvetiniz varmışsa bebekliğinizde. Uyuyacak mı? Heh, tamam. Yorumlara yazın arkadaşlar, bekliyoruz sizden. Biz şimdi Asel Mira'yı uyutacağız. Sonra da Banu Alya'ya güzel bir kıyafet seçeceğiz değil mi Banu Alya'cığım? Ya da sen git istersen seçe dur, olur mu?
Tamam.
Ben sonradan geleyim. Hadi ben kardeşini uyutayım, hemen geleceğim Banu Alya. Hadi Asel Mira. Piş, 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 piş. Asel Mira uyuman lazım ama anneciğim hadi. Arkadaşlar sonunda Asel Mira'yı uyuttuk. Şimdi Banu Alya'nın yanına üst kata çıkabilirim. İyi geceler Asel Mira. Ben ablanın yanına çıkıyorum şimdi. Banu Alya acaba hangi kıyafetlerini seçti arkadaşlar? Gerçekten çok merak ediyorum. Banu Alya seçtin mi?
Aa, bunu da yiyeceğim bunu mu?
Saçmalama anneciğim, o ne öyle ya?
Anne ben vazgeçtim. Bunlardan ikisini falan giyeceğim.
Hayır diyorum Banu Alya'cığım, bunlar olmaz bir kere. Anneciğim düğüne falan gider gibi giyinemezsin ki evde.
Bu mu? Anne hangisi daha güzel?
Banu Alya'cığım hayır anneciğim, bak bunlar olmaz diyorum. Ver şunları bana.
Anne.
Banu Alya ama anneciğim bunlarla evde nasıl gezeceksin?